Abdülmetin Balkan hocamızın e, çok yakınlarından. O da dua göndermiş sağ olsun. Ayşe abla da ona vesile olmuştu. E, çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir dua etmiş ki o beni çok etkiledi. Onu e, yayından size de dinletmek istiyorum.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi teala ve berekatüh. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Hidayet Duru kardeşimizle beraber, ailesiyle beraber bu kardeşlerimizin her birerlerine afiyet yaşat ya Rabbi. Şafi ismi şerifini şifa ya eyle. Hastalık bırakma ya Rabbi. Maddi ve manevi güç ihsan eyle. İkram buyur ya Rabbel Alemin. Bedeni şeriflerine, kalbine ya Rabbi şifanı ilka eyle ya Rabbi. Tüm sıkıntılarını izale buyur ya Rabbel Alemin. Bu çektikleri acılarını, bu kardeşlerimizin günahlarının silinmesinin sebebi eyle. Huzuruna ya Rabbi her birerlerini günahsız çıkardın kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Meleklerin duası gibidir diye buyurdu Efendimizin müjdelemiş olduğu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hastalan duası meleklerin duası gibidir buyurdu. Ya Rabbi bizleri esas bu kardeşlerin duasının içerisine katarak bize de bu kardeşlerimizin hatırına affeyle, mağfiret eyle, merhamet eyle ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anha anneciğimizden o hastalık adına hastalar üzerine yaptığı duası ne idiyse dostum Mahmud Efendi Hazretleri diliyle ve dostlar diliyle yüreğiyle arz ediyoruz, aktarıyoruz ya Rabbi bu kardeşlerimizi. Ya Rabbi arzu halimizdir. Af ve afiyetleriyle beraber ya Rabbel Alemin. Ala Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi.
Evet. Dertlilere Rabbim Teala deva ihsan eylesin. Allah'ım darda zorda koymasın. İnşallah.